Hazır mı? Sevgili izleyiciler, değerli konu, ben emlak danışmanınız Hasan Özdemir. Bugün salkım salkım üzüm gibi zeytinlerin yetişmiş zeytin ağacının olduğu 22 dönüm çok keyifli, çok güzel bir tarlanın tanıtımı için sizlerle beraber. Değerli izleyiciler, dal kendini kaldıramıyor. Yetişmiş ağaçların 50 kadar da yetişmemiş ağacın içerisinde bulundu. 50 de yetişmemişi sayarsak 450-500 arasında toplam ağaca sahip 22 dönüm çift kat 3,5 kilometre, Gönen'e 23 kilometre mesafede bu keyifli yerin tanıtımını yapacağız. Değerli izleyiciler, var. Ulaşım sorunu hiç yok değerli izleyiciler. Çift kadastral yol, köy iç yolunun tarlamızın yanından dikine uzanan çok güzel bir yolumuz var. Değerli izleyiciler, ayrıntılar ve iç açıklamalar ve diğer bilgilere ulaşabilirsiniz. Hep beraber şimdi bu tarlamızı tanıyalım. Evet, kameramanımdan kadastral yol diyorum. Yolun bir tanesi aşağıdan geçmekte ve o yol bu şekilde yukarıya doğru göstereceğim. Biraz sonraki yola çıkıyor. Su kuyumuz burası iki parselden oluşuyor değerli izleyiciler. Küçük. Onlar da yetişmiş zeytin olan su kuyusu bulunan yerimiz orası. Sevgili izleyiciler, Yetişmiş ağaçlarındaki verimi görüyorsunuz. Bu ağaçlardan bakıldığı kiloya kadar bile zeytin alınabilir. Fakat ortalamasını ben size açıklamalar kısmında gösteriyorum sevgili izleyiciler. Bakın, yolumuz burası. Yolumuz değerli izleyiciler. Resmi kadastral yolumuz bu şekilde geliyor ve tarlanın üstüne devam etmekte. Drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Tarlamızın yanında da bir zeytin bahçesi tarlası var. Onunla karışmasın. Yukarıdan değerli izleyiciler, aşağıdaki zeytinlik bizim sınırlarımızın arasında. 400'ün üzerine saydığım 50 veya 100 arasındaki sayıya tekabül eden yetişmemiş zeytin. Bunlar da zamanla traktörün çarpması nedeniyle veya bir şey olması nedeniyle ağaçların zamanla kuruması sonucu ara eksilen ağaçlarımız bunlar sevgili izleyiciler. Ama size sunmuş olduğumuz 24 2,5-3 metre uzunluğunda içerisinde su kuyusu bulunan tarlamız genel itibariyle bu. Bakın aşağı tarladan geldik. Neredeyse birleşmeye doğru çıkıyor sevgili izleyiciler. Yukarıya doğru dik olan hat bizim tarla sınırımız. Diğer yol bizim sağ tarafımızda kalan kısım. Evet. Buradaki ağacımızı da göstermiş. Verime yatkın 15-20 yıllık büyük ağaçlarım. Bakın burada da bir tane yetişmemiş, arada kalmış küçük ağacımız var. Drone'u 60 metre yükselttiğim zaman denizi gördüm. Zaten drone çekimlerinde de deniz hemen bu tepenin batı istikametinde. Tepenin arkasında 3,5 Kapıdağ Yarımadası'ndan gelen deniz havasıyla buradaki bu nem bunlara aroma vermekte ve ılıman iklim sayesinde burası yaz kış kendini koruyarak bu zeytin ağacını sebebiyet veriyor. Bu da Allah'ın bir hikmeti değerli izleyiciler. Bu deniz burada olmasa bu ağaç burada yetiş sahibi olması, denizin olması, -5'in altına düşmemesi nedeniyle bu denizin bu ağaç kendini dona karşı koruyor. Nisan ayında dona karşı koruyor ve çiçekler dökülmeyip büyütüp Kasım ayında yağ veya sofralık olmak üzere meyve olarak bize sunuyor değerli izleyiciler. Evet sevgili izleyiciler, büyük olan parselimizden geçmek üzereyim. Yerimizin her iki parselinin sınırı, bakın su kuyusu var burada demiştik sevgili izleyiciler. Bu su kuyusu yardımıyla lateral boruları da görüyorsunuz. Bu suyu istediğiniz gibi tasarruf edip gerekirse ağaçlarınızı sulayabilirsiniz. Burada ekmiş olduğunuz sebzeleri sulayabilirsiniz. 7 dönümlük olan yerimiz sevgili izleyiciler, daha küçük yaşa sahip ağaçlar. Bu bölgedeki ağaçlarımız 6-7 civarında olduğunu zannediyorum. Şimdi bu ağaçlarımızın olduğu bölgeye doğru. Bakın bu bölgeyi boş bırakmışlar. Büyük bir ihtimalle buraya sebze yetiştirmek amacıyla boş bırakılmış. Evet, alt parselimiz burası sevgili izleyiciler. Bu da insan boyundan biraz yüksek. Bakın bu ağaçlar da verimli sevgili izleyiciler. Üstteki ağaçlarla tabii bir fark var ama bu ağaçlarımız da verime yatkın, yatmış 5-10 kilo arasında bir zeytin tarlamız, alt parsel. Evet. Bu bölgede de bir yeşillik görüyorum. Burada da bir su kuyusu var herhalde. Evet. Burada da bir su kuyumuz var. Görüyorsunuz. Bu parsel Değerli izleyiciler, otlardan da belli, kuyuyu da görüyorsunuz. İncir ağacının altında burası. Toprağın yapısından da zaten nemden, otların yapısından bu bölgede su olduğu görükmekte. Hemen şurada değerli izleyiciler 300-400 metre mesafede alt kadastral yolumuz burası. Hem bu parsel hem de yukarıya doğru çıkan bu bizim tarlamız yan taraftan sınırı bulunmakta değerli izleyicilerim. Sevgili izleyiciler, bu iki parça içinde suyu bulunan çift kadastral yola cephe denize 3,5 kilometre mesafedeki ağacı bulunan toplamda 500 ağaca yakın yerimiz yeni alıcısını, yeni yatırımcısını beklemek. Destek olmayı, beğeni ve like yapmayı, kanalımıza abone olmayı istiyorum. Hoşça kalın.